Hepinize merhaba arkadaşlar. Rina Roleplay'in yayınına hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bakalım bir yayın kalitesi nasıl ama. Yayın kalitesine bir bakalım. Chat temizle yap. Birlik ayarlardan birlik şeyini kapatalım. Ya da neyse kapatmayalım. Yayındayız diyeyim de. Haberler olsun. Aferin Roki'ye, çok güzel bir el hareketiydi o. Tebrik ediyorum seni. Arkadaşlar yanımda Akacan'la Burak var şu anda. İkisinde de eleği var. Bir şeye bakacağım. Sesim nasıl geliyor falan filan ona bir bakayım bir saniye. Bir de yayınımızın linkini paylaşalım.
What is our
Yayındayız. Çavo bir numara.
Yayın fazla delaylı değil değil mi? Fark et.
Yok canım bayağı şey ya. Bir arka plana arkadaşlar telifsiz müzik de koyalım da canınız sıkılmasın böyle.
Delay fazla yok.
Hani bulayım bir tane müzik. Çok fazla ses çıkmasın. Bu iyidir, bu ses tonu. Aynen bu iyi, aynen. Şunu da atayım, bunu da atayım. Bir sürü şarkı var zaten <laughs> telifsiz. At hepsini ya, canınız sıkılmasın. Bak benden başka sizi düşünen yok vallahi. Değerimi bilin lan. <laughs> Şimdi abi ne yapacağız? Bugün arkadaşlar lojistik açtık iki tane. İki tane lojistiğimiz var. Bilginiz olsun yani. Rina Roleplay yazıyorum. Niye benim canlı yayınım çıkmıyor be? Canlı. Nerede? Çıkmıyorsa çıkmıyor abi. Ben ne yapayım? İzle yayını. Aman. Bu arada arkadaşlar like atmayı unutmayın. Mobilden de gireyim de bari. Tamam. Ne diyor abi, olay olay 2 saattir gelemedik. Tamam gelmene gerek yok. Burakcan nereye gitti? Oyundan mı çıktı o? Bakayım nerede bu karşı?
Diyor buradaydı bir yere gitti.
Karşı Nivokov az önce buradaydı. Nereye uçtu bu çocuk?
Şu tarafa doğru gitti ama. Dur bakayım.
Tamam. Jacob White selamlar demiş.
Aa, burada dikkat.
Aleykümselam. Şimdi arkadaşlar şunu demek istiyorum. Rina Roleplay'deyiz. Geri döndük falan demiştik. Biliyorsunuz temelli olarak. Ben döndüğüm zaman başkaları da dönmüş. <laughs> Başka arkadaşlarımız da dönmüş. Neyse bir gidelim. Ya da burada bir duralım azıcık. Şimdi benim çok az param var arkadaşlar. Şöyle bir banka numaram kaçtı benim lan?
Hesap numaramı bir bakayım. Bir saniye. Bana bir destekte bulunmak isteyen arkadaşlar vardır elbet aranızdan. Delikanlılar vardır. Destekte bulunmak isteyen arkadaşlara bir <laughs> banka hesap numaramı atıyorum. Para lazım arkadaşlar. <laughs> 27 647 arkadaşlar ATM numarası. 27 647. Aa, yazdım. ATM numarası bu. Para atmak isteyenlere atabilir yani isteyenler. Teşekkür ediyorum şimdiden atanlara. Bakacağım yani abi attım deyin. Tamam mı? Hadi gidelim. Şimdi lojistik göstereceğim size şimdi hangi lojistiğimiz var diye. 2K vergimiz gelmiş, bir vergi ödeyelim. Al aracını al. Dostum olmaz, düşmanım yaşamaz. Çok güzel. Çok güzel bir söz. Çok güzel bir söz. Aferin sana. Allah'ım yarabbim. Şimdi arkadaşlar Sarayla Burak'ın mekanımız burası zaten. Biliyorsunuz ideal. Mekan bura. Rol iç. Ya aslında mekan değil. Rol amına koyayım. Aktif olarak rol döndürdüğümüz yer burası. Şu an tabi birazcık daha bir saat bir 10 olsun, 11 olsun, daha çok adam olacak. İşten de Burak da işten yeni geldi şimdi. O çocuk bir yemek yesin gelsin. Ben de gececiydim amına koyayım. Sabah geldim, yeni uyandım zaten sayılır. Ne demiş oğlum, elmasa çıkacağım sen yoksun. Yüzde Valo'yu saldın herhalde Hakan'cım. Gamer köpek aleykümselam. İsmail, Valorant'ı salmadım kanka. Oynuyorum tabii ki de. Zaten görüyorsan oynadığımı şey yaparsın hani geçmişinden, maç geçmişinden. O oynuyorum yani, Valorant'ı bırakmadım. Bir vergisini ödeyelim şu aracın, gel. Farları açayım mı? Açmayayım ya. Gerek yok.
Oba kaç Allah abi sen git ben sana sikerim.
Ananı satayım oğlum. Böyle gidi drift var ya işte, efsane bir şey ya. Bu arada sırf muhabbetim için gelenlere teşekkür ediyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz bizde muhabbet bitmez. Nitron bastı lan bir arkamdan. Şuradan bir vergi ödeyelim arkadaşlar. Aracınız çekilir diyor. Hocam ben aracımı park etmeyeceğim, merak etme. Motoru açık bırakıyorum. Dörtlüleri açıyorum. Dörtlüleri açık bırakıyorum. Geliyorum. Sakın çekmeyin aracımı polisler. Ceza da yazmayın. Aracınız park edilirse çekilir diye. Hadi abi bir ödeyeyim şu vergiyi. Çık çık çık. Buradan mı ödedik lan vergi, değil mi? Aynen. Nerede? Araç vergisi sorgula. Plaka vergi ödeme. 2K öde abi. Tamam, çok güzel. Eskiden evimiz vardı, ev vergisini de ödüyorduk. Olan otomatik vergi ödeme bile yok. Neden? Çünkü biz buraya para yatırmayacağız. En başta dedim ki arkadaşlar, yani 16 bölüm önce. Bu bölüm 16. bölüm. 16 15 bölüm önce, pardon, 15 bölüm önce dedim ki bu karaktere asla para yatırmayacağım. Ve yatırmıyorum abi. Bu karaktere hesap hesap yatıramıyorum.
Tıs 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 tıs. Şimdi arkadaşlar lojistik açtık, birlik açtık biliyorsunuz. İki tane lojistiğimiz var. Neredesin Hakancan? Hakancan neredesin Hakancan? Hakancan'ımız kayboldu. Aa bak yeni fark ettim arkadaşlar. Sol altı güvenli bölge yazısı gelmiş. Lan ne ara geldi lan? Sol altı güvenli bölge yazısı gelmiş. O gelince ne oluyor lan? <laughs> Sarı bölge var. Sarı ne oluyor kanka? Ona bir bakalım. Orada sarı bir şey var. O ne la öyle? O sarı ne oluyor? Çete mekanı falan mı oluyor? Hut şey mi? O ne? Aynen Hut onayı mı? Aynen. Hut onayı olunca böyle mi oluyor demek ki? Hut onayı olunca böyle oluyor aynen. Şimdi lojistiklerden mi bakıyorduk? Nereden bakıyorduk lan? Kendi lojistik ağlarım değil. 2x PD'ye çıkmış. Artı 40 XP. Şu anki maaş hesabı 35K. Şirket maaşı 370. Eskiden mimarlık vardı var ya GoW'da. Eskiden harbiden mimarlık vardı GoW'da. Dur birlik değil neydi ya? Ne yapacaktım lan? Birlik miydi lan? Bir şey yapacaktım ama unuttum arkadaşlar. Telefon bakayım. Kimler ekli lan telefonumda? Bak ona da bakmadım uzun zamandır. Mia Lexus, Angelina, Shirley, Lottie bunlar kim? Quentin, Shia, Katarina, Oliver, Chris. Mia Lexus'u hatırlıyorum o kadar. Diğer hiçbirini hatırlamıyorum. Quentin'i de şeydi herhalde. PD'den de. Katarina. Bunların hiçbirini hatırlamıyorum valla. Geç. Tarayıcı bir eskort hizmette. Tıklayınca ne oluyor? İlanlar. Ne diyor? Tüm masaj teknikleriyle falan. Yeni sistemler geldi demiştik zaten ya. Yeni sistem geldi demiştik yani. Chat'te premium mu var ya? Biri katıl butonu mu aldı? Katıl butonu alan mı var arkadaşlar? Bana mı öyle geliyor yoksa? Biri katıl butonuna basmış herhalde, para geldi çünkü. Boyka. Aman Allah'ım, Boyka sen misin? Şimdi lojistik gösterecektim. Dur ya, hangi lojistik bizimdi, ben onu da unuttum. <laughs> Burak'ın üstüne aldık. Burak'ın üstünde yani. Genel lojistik ağları hangisiydi lan? Tor taşımacılık ne lan? Amına koyayım, ne saçma isimler koyuyorsunuz. Antalya, Euro Truck Lojistik. Hangisiydi ya? Genel istasyon. Şoför sayısı 250. Bu ay yapılan taşıma. Bu ay lojistiklerin payı 800K. Amına koyayım. Bu ay şoförlerin kazandığı 9.5 M. Sen ne yapıyorsun ya? Kendi lojistik ağım yok. Allah Allah ya. Hakancan neredesin ya? Arkadaşlar bir lojistik açtık ama ismini hatırlamıyorum şimdi ya. Vallahi ismini unuttum. Bakacağım şimdi ya. Tırcılık yazınca bir lojistik ağı seçme var ya. Oradan bir bakacağım.
Bir gideyim oraya. Daha arabamızda nitro bile yok ya. Vergiye yansıdığı için bir hastalığa yakalandınız ne lan? Ne hastalığı ya? Allah Allah. Bu arada cinsel ilişkilerimde kimler var lan? Cinsel ilişkilerim. Dur bakayım kim yapmışım? Valeria Nivakov, Angelina Will. Angelina Will kimdi lan? Angelina Will şeydi ya sanki. Angelina Will. Bana araç veren miydi? Araç bul. Anne yok, Lara Goldberg. Lara Goldberg'in araç anahtarı varmış bende bu arada. Rina'ya da girmeyeli uzun zaman olmuş abi. Yani chat ekranında niye kimse yazmıyor ya? 10 kişi izliyorsunuz abicim. Yazın yazın, chat ekranına yazın. Hala taşımacılık yapan var mı ya? Meslek yapan kaldı mı lan sunucuda? Meslek yapan kaldı mı yani sunucuda? Millet para tutuyor amına koyayım. Adamlar meslek yapıyor ya lan. Kaç yıldır açık sunucu zaten. Tırcılık hala aynı yerinde miydi arkadaşlar ya? Oraya bir bakalım. Soğuk. Arkadaşlar bu arada abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Oğlum bir sunucu 2 yıldır hiç mi değişmez ya? Şu HUD'dan bıktım mesela ben. Şu HUD'u görmek istemiyorum artık. Oğlum 250 dolar ne lan? Eskiden 0 dolardı bunlar. Var mı lan beleş dolar? Yok. Meslekler. Ben niye böyle şey yazıyorum 2 saattir yavaş yavaş. Geldik role diyor. Tamam tamam. Hangisiydi ya? Tırcılıkta arabada mı olmak zorundayız? Niye yazamıyorum bu arada ben ya? 20 tane gösteriyor, tamam. Ya hay Allah'ım ya. Arkadaşlar Rodriguez midir nedir ismi tam bilmiyorum. Merak etmeyin, Burak gelsin ben size söyleyeceğim. Azat selamun aleyküm demiş. Aleykümselam yayınımıza. Hoş geldin yavrum. Git abi git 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 git, bir kumara girelim. Hoş bulduk demiş. Hadi kumara gidelim arkadaşlar. ATM numaramız arkadaşlar belli. Ne demiştik? 27 647. Para atmak isteyenler atsın abi. Paraya ihtiyacımız var, paraya. Paraya ihtiyacımız var abi. ATM'ye yollamayı unutmayın paraları.
Abi tırcılık yapan hala var, inanamıyorum ya vallahi. Cidden inanamıyorum tırcılık taşımacılık yapan. Hop! Sen kimsin lan? Hop! Çek sağa, sağa çek, gel gel. Hayırdır birader ya? Tofaşınla bana mı artistlik yapıyorsun ha? Niye mikrofon basmıyorsun sen? Miç niye basmıyorsun? Miç, keki.
Efendim niye mikrofon basmıyor? Mikrofon kapalı kalmış demek ki yapacak bir şey yok.
Niye kapalı?
Bilmiyorum, unutmuşum.
Niye kapalı? Yarın maaş günüm amına. <laughs> Dineye bir yatırayım bari o maaş. <laughs> Tabii ki de asla. Arkadaşlar sakın sakın. Ne demiş Azat? Kumar her şeydir abi. Aynen öyle Azatçı. Azat bu arada bak sana ciddi bir şey söyleyeceğim. Ben seni yorumlarda falan görüyorum. Her yerde görüyorum ama sen Rina oyuncusu musun? Yoksa CS oyuncusu musun? Nesin sen ya? Kimsin sen? Bana bir kim olduğunu söyle. Ben senin kim olduğunu öğrenmek istiyorum. Evet ne oğlum?
Kardeşim sen bana kimliğinin fotokopisini at, biz anlarız kim olduğunu.
Aynen öyle. Çek kimliğin fotoğrafını at bana.
Arkalı önlü ama bak sadece ön yetmez.
Demek ki Rina oyuncusu. Bak adam Rina oyuncusu olmasına rağmen bak CS videosu çekiyorum, Valorant videosu çekiyorum, adam hep yorum atıyor güzel güzel diye. Helal olsun Azat Alan.
CS 1.6 kariyer yazdım.
Helal olsun valla. Sen yayını izliyor musun Hakancan?
He izliyor. Ben chat'i takip ediyorum yayından. Hem chat'i hem seni takip ediyorum.
Ne demiş CS 1.6 kariyer.
Kariyer.
Ha, daha yeni gördüm o yazıyı. Alo.
Kariyer.
Bak şimdi adam mesela harita yapmış. Bak şimdi harita yapmış, buraya kadar kapalı. Ya ilerisi nerede bunun? Ha nerede bunun ilerisi yani?
Evet canım. Aa, bir dakika ev satılık mı?
Mantık yok kanka, mantık yok.
500 bin ne ya? Allah zaten ekonomi bu ne ekonomi ya? Ulan var ya asıl Rine'ye bir vibe gelecek. Mükemmel olur abi biliyor musun?
Zombie Escape ağlatıyorsun abi demiş. Teşekkür ederim yavrum benim. Summerland ne lan sol alttaki?
Summerland mı?
Biraz saçma şeyler gelmiş ya. Beğenmediğim şeyler, saçma demeyelim yani.
Ya bence Rine'ye vibe gelmesi lazım ya.
Neye gelmesi lazım?
Vibe. Böyle bir sıfırlayacak.
Wipe ne lan?
Herkesin her şeyini bir sıfırlayacaklar. Var ya üf.
Ha öyle olursa var efsane ama harbiden öyle olursa. Düşünsene bütün herkesin karakterleri sıfırlarına sıfırdan başlıyorlar. Sana bir şey diyeyim mi? Efsane bir şey olur. Ha, öyle bir şey imkansız da. Çünkü roleplay sunucusu öyle bir şey imkansız da.
Yok. Level olarak değil de.
Şimdi
Level olarak değil de paraları.
Para atın. <laughs> Şöyle yazalım arkadaşlar.
Para para.
Bakın sol üstte ATM numaramız. Sol üstte ATM numaramız.
Benim ATM'de ne kadar var ki? Para da yok ki anasını satayım.
Benim ATM'de 50k param var arkadaşlar.
Fukara fukara geziyorum.
Tamam mı? 50k para var.
Benim de şu an 50K kaldı, 20K çektim.
Kaç K? 20k çekiyorum. 20k çektim. 24k oldu. 30k paramız kaldı abi.
Sana abi, sana herif şey diyor, bir daha söyle diyor.
Ne?
Bu kim? Bu kim oğlum?
Kaç K param var senin bankanda?
Herkese. Para reis para diyor.
Banka bu bizim Anna şey mi lan?
Bu ne? Benim mi? Anla.
Anna bizden de değil mi lan? Anna fıyadır. Oğlum bir siktir git lan Rus'a. <laughs> 6 vermiş.
Oğlum bir git lan.
Ya abi şu kumarın içini değişin artık. Ben var ya 50 kere söylemekten bıktım ya. Değiş lan şu kumarın içini. Ne kadar iğrenç bir kumar ya. Abi bu kadar saçmalama.
Bunu kim yaptı?
Var ya.
Çeçen yaptı galiba bunu da ya.
Kim yaptı bunu?
Çeçen ya.
Çeçen kim lan? Oğlum biz yokken neler neler gelmiş.
Map
Ayda telefon çalıyor. Dur bir saniye.
Ayda.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Baş kumar kardeşim.
Of hemen geliyorum.
Güzel.
Arkadaşlar yayını kapatmak zorundayım. Arkadaşlar yayını kapatmak zorundayım, <laughs> kusura bakmayın. Daha fazla uzun tutmak isterdim de. Yayını kapatmadan önce birkaç şey demek istiyorum. Şu kumarın içini bir değişin. İğrenç bir kumarın içi. Yani öyle yani. Öyle bir derecede. Birincisi bu. İkincisi kumar taktiğini alacaktım da maalesef çıkmak zorunda kaldım şimdi. Yayını kapatmak zorundayım. Yani gelen herkese teşekkür ediyorum. Kusura bakmayın, yayını kapatmak zorundayım arkadaşlar. Dışarı çıkacağım. Şimdi bir dakika. YouTube Stüdyo'dan bir şeye bakacağım.
Abi video like atın, tamam mı? Video like atıp kanala kesinlikle abone olun. Kesinlikle ama. Tamam, diğer videoda görüşmek üzere diyorum. Vallahi kusura bakmayın arkadaşlar. Normalde ben bir gece 12'ye kadar, yani 20 dakikalık yayın oldu yani. Neyse, geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Diğer bir yayında görüşmek üzere. Esen kalın. Bay bay.